Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın dede. Dede bana babamdan anlatsana yine.
Ah. Ne anlatayım ki Gülfidan'ım, ne anlatayım ki? Benim oğlum mert, dürüst, çalışkan bir çocuktu. Çalıştığı maden ocağında iş güvenliği olmadığından çöküverdi maden ocağı on beş arkadaşı ve onun üstüne. Dört gün sonra ulaşabildik gövdesine. Ne anlatayım ki? Ne anlatayım ki?
Ah kızım, gene üzdün bizi. Babanı görmek istiyorsan benim gibi yıldızlara bak. Baban yıldızların üstünde.
Tamam anne, bu akşam beraber bakalım.
Tamam yavrum. Hadi şimdi okuluna. Bugün karne alıyorsun. Söz vermiştin bana avukat olacağım diye.
Hoşça kal dede, hoşça kal anne.
Güle güle, iyi notlarla gel.
Anne! Anne bak takdirname aldım.
Efendim kızım? Aferin benim güzel kızıma. Senden de bunu bekliyordum zaten. Aferin.
Bak dede bak takdirname.
Wow! Bak ben de sana laptop aldım. Derslerin hemen hemen hepsi şahane.
Bakalım. Ya.
Aa.
Hmm.
Aa.
Ya.
Teşekkür ederim dede.
Bir şey değil Gülfidan'ım, bir şey değil.
Kızım, bu broşürler, afişler neyin nesi?
Çok güzel. Ah anne ah. Okul dönüşü Gönül teyze vardı ya.
Hmm.
Onun yeğeni avukat Selim amca. Köy meydanında bu berrak suyumuzun ve temiz havamızın zehir edileceğinden bahsediyordu. Oradan aldım.
Niye ki kızım?
Kanadalı zengin bir şirket bizim dağımızdaki altınları çıkaracakmış. Toprakla beraber çıkardığı bu altınları dağımızdaki havuzlarda kimyasal madde ile ayıklayacakmış.
Bu kimyasal madde neymiş ki kızım?
Siyanür anne. Bir gram siyanür insan vücuduna girerse öldürürmüş.
Ana, madem bu siyanür zehirliyse, öldürüyorsa bizim bu köylümüz, bu hükümetimiz niye bu Kanadalıları kovmuyor ki?
Hem bu siyanür buhar olarak havalanıp yağmur olarak bu da doğamıza düşerse tüm canlılar için tehlikeliymiş anne.
Yani bu yörenin koyunu, kuzusu, ineği, köpeği, pancarı, tütünü hepsi zehirlenecek mi?
Önlem alınması öyleymiş anne.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Dede nereye?
İş başa düştü. Afişlemeye, ah keşkem dememek için köye.
Anne ben gidiyorum.
Nereye kızım?
Dedeme destek olmaya, pankart hazırlamaya gidiyorum anne.
Yakışır sana. Dedeni yalnız bırakma kızım. Yürü.
Tamam anne.
Kızım bunlar ne böyle?
İşte bahsettiğim pankartlar bunlar.
Aa, ne güzel yapmışsın. Ne güzel dedene destek çıkıyorsun. Aferin benim kızıma. Aman bir de yazılar yazmış. Aferin benim kızıma. Havama ve suyuma dokunma. Çek elini yaylamdan. Boğalıma dokunma.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, henüz on altısında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı, biz ise kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde, kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı, hey! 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 Bir şey yapmalı. Herkesin fikrince farkımız çok ince, yutmaya gelince devir lokmayı. Hileli terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, İnsan insanım diyorsa bir şey yapmalı.